Saygıdeğer dostlarım, hayırlı günler. K P S S genel denemelerinden ikincisini yapıyoruz şimdi de. Bu denememizde de kendinizi sınayabilir, yerinizi, seviyenizi belirleyebilirsiniz. Fazla uzatmadan hemen başlayalım arkadaşlar. Birinci sorumuz otuz beş derece doğu meridyeni ile yirmi iki derece kuzey paralellerinin kesiştiği M noktasından hareket eden bir uçak demiş. Öncelikle bu işaretli olan enlem boylam değerlerine göre otuz beş derece doğunun ve yirmi iki derece kuzeyin kesiştiği yerin üç numara olduğunu görebiliyor muyuz? Önemli olan kısım bu arkadaşlar. Şimdi hareket merkezimiz üç numara olduğunu düşünelim. Buradaki M noktasının güneybatısında bulunan N noktasına hareket etmiştir. üç numaranın güneybatısı bir numaraya denk gelir arkadaşlar. Demek ki uçağın hareket noktası üç, gidiş yolu olarak bir olacak. Yani doğru cevabımız B olması lazım arkadaşlarım. Devam edelim. Diğer bir sorumuz. Türkiye'nin aşağıdaki özelliklerinden hangisi kuzey yarımkürede yer almasıyla açıklanabilir? Arkadaşlar teker teker şıkları inceleyelim. iki ve üçüncü saat diliminde yer alması. Bu Türkiye'nin doğu yarımkürede olduğunun bir kanıtıdır. Çünkü doğu yarımkürede bulunan bir ülke sıfır ila on ikinci saat dilimi arasında yer alır. on ikiden yirmi dörde kadar ki bir saat diliminde ise ülke batı yarımkürede yer aldığını bilmemiz gerekiyor. Ortalama yükseltisi özel konumla alakalıdır. Bizim sorumuz matematik konumla ilgili. Üç tarafının denizlerle çevrili olması da özel konum. Temmuz ayında yaz mevsiminin yaşanması. Evet, bu olur. Çünkü bir ülkede Haziran, Temmuz, Ağustos ayları sıcaksa, yaz mevsimi yaşanıyorsa güneş ışınlarının geliş açısı büyük demektir. Bu da o ülkenin kuzey yarımkürede olduğunun kanıtıdır. Cevabımız burada Denizli olacak. Asya, Avrupa kıtaları arasında yer alması da özel konum ile ilgilidir arkadaşlarım. Kimyasal tortul kayaçların yaygın olarak bulunduğu bir alanda aşağıda verilen yer şekillerinden hangisinin kolay oluşması beklenir? Arkadaşlarım, kimyasal tortul kayaçlar kalker, jips, kaya tuzu ve dolomit gibi kayaçlardır. Bunların bulunduğu yerde karstik aşınım ya da birikim şekilleri görülmektedir. O zaman burada cevabımız lapya olacaktır. Falez dalga aşındırması sonrasında oluşan dik kıyılardır. Peribacası sel suları tarafından aşındırılan, rüzgarın da dolaylı etkide bulunduğu bir yeryüzü şeklidir. Kırgıbayır sel suları tarafından aşındırılmış, üzerinde yürünmesi çok zor olan bir arazi parçasıdır. Tombolo ise dalga biriktirmesi sonrasında oluşan açıklardaki bir adanın ana karaya bağlanmasıdır. Ülkemizde Sinop ve Kapıdağ tombolosu buna örnektir.
Diğer bir sorumuz, bir harita üzerinde belli dağlar verilmiş. Açıklamaya bakalım. Esnek olmayan levhalar yan basınçlara uğradığında kırılırlar. Yani kırık dağlardan bahsediyor arkadaşlarım. Bu olay dağ oluşumuna neden olan olaylar arasındadır. Buna göre haritada işaretlenen dağlardan hangisi bu şekildeki oluşumlara örnek olarak gösterilebilir? Yani bizden kırık bir dağ isteniyor. Uludağ iç püskürük bir volkanik dağdır. Yunt Dağı kırıktır. Bey Dağları ve Kaçkar kıvrım dağlarıdır. Erciyes de volkanik dış püskürük bir dağımızdır. Yani cevabımız Yunt Dağları olacaktır. Rüzgar aşındırma ve biriktirme kuvvetinin etkili olduğu yerlerin ortak özellikleri arasında hangisi gösterilemez? Demek ki bölgemiz kurak, yarı kurak, rüzgara açık, bitki örtüsü cılız, toprak, gevşek unsurlu bir mekan. Fiziksel çözülme şiddeti de demek ki fazla. Bitki örtüsü cılızdır, doğru. Yağış rejimi düzensizdir, doğru. Günlük sıcaklık farkları evet çok fazla olur. Hava genelde bulutsuzdur çünkü nem miktarı azdır. Buharlaşmayı arttıran temel sebeptir. Toprak yılın büyük bir bölümünde donmuştur. Arkadaşlar donmuş olan toprak kutba yakın olan yerlerde ticale diye adlandırdığımız tundra toprağıdır arkadaşlar. Cevabımız Edirne. Türkiye'de zonal toprak çeşidinin fazla olmasında üç özellik verilmiş. Hangisinin etkisinden söz edilebilir? Arkadaşlar zonal demek yerli demektir. Bulunduğu bölgenin iklim özelliklerini bize yansıtan topraklardır. Bunlarda kayaç yapısı ve iklim özellikleri çok etkilidir. Yeraltı kaynaklarının bir etkisi yoktur. Cevabımız burada Edirne olacaktır. Kırklareli ve Gaziantep'i karşılaştırmış. Öncelikle bunların yerlerini kafamızda bir oluşturalım. Kırklareli Marmara bölgesinde, Karadeniz'e yakın olan bir mekan. Gaziantep Güneydoğu Anadolu bölgesinde. Toplam yağış miktarları benzer olmasına rağmen yaz mevsiminde kuraklık Gaziantep'te daha fazlaymış. Sebebi nedir? E, kuraklık bir yerde fazlaysa buharlaşma miktarının fazla olmasıyla ilgilidir. Cevabımız Adana. Bir harita ve üzerinde belli noktalar verilmiş. Haritada numaralandırılarak verilen yerlerin iklim özellikleri hakkında hangisi söylenemez demiş. Bakalım. Bir numaralı yerde oluşan yağışların tümü orografik oluşumludur. Orografik yamaç yağışı demektir. Dağların kıyıya paralel uzandığı mekanlarda görülür. Bakalım bir numara Ege kıyısında dağların kıyıya dik uzandığı bir yer. O zaman bu yanlıştır arkadaşlarım. Diğerlerine bakalım. Yıllık ortalama sıcaklık değeri en yüksek olan yer ikidir. Doğru. Akdeniz bölgesi arkadaşlar yıllık ortalama sıcaklığı çok fazla. Ha, yıl içerisinde sıcaklığı fazla derse Güneydoğu Anadolu. Yazın daha sıcak derse Güneydoğu Anadolu. Kışın daha sıcak derse yine Akdeniz'e almamız gerektiğini de unutmayalım. Verilen yerlerden iki tanesi Akdeniz iklim bölgesinde yer almaktadır. bir ve iki numaradan bahsediyor. Kış sıcaklık ortalaması en düşük olan yer beş numaradır. Erzurum Kars'tan bahsediyor. Yıllık yağış miktarı en fazla olan dört numaralı yerdir. Doğu Karadeniz'den bahsediyor. Doğrudur.
Türkiye'de doğal bitki örtüsünün genel dağılışı hakkında aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Akdeniz kıyılarında bin metre yükseltide kızılçam ağaçları görülmektedir. Arkadaşlar kızılçamın anavatanı zaten dünyada Türkiye ve Akdeniz, doğrudur. Erzurum, Kars çevresinin doğal bitki örtüsü çayırdır. Yükseltiden dolayı yaz yağışları ve dolayısıyla çayır, doğrudur. Doğu Karadeniz'de iğne ve karışık yapraklı ağaçlar bulunmaktadır. Arkadaşlarım Türkiye'de karışık yapraklı ağaçların bulunduğu tek yer Karadeniz iklim bölgesidir. Doğrudur. Ankara ve çevresinde orman alanları Kastamonu ve çevresine göre daha fazladır. Oldu mu şimdi? Ankara nere? Kastamonu nere? Kastamonu Türkiye'de orman varlığı açısından ilk üçün içerisinde arkadaşlar. Bu yanlıştır. Kuzey Anadolu dağlarının kuzey yamaçlarında güney yamaçlara göre orman alanları daha fazladır. Bu da bakı etkisine bağlı olarak, yanlış anlamayın. Bakı deyince güneşin, dağın güneş gören yamacı aklınıza geliyor ama buradaki bakı olayı nemlilik ile alakalı Karadeniz'deki dağların kuzey yamaçlarının orman örtüsü bakımından fazla olmasını ilgilendiren bir durumdur. Aşağıdaki harita üzerinde beş farklı alan numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu alanların hangisinde nüfus yoğunluğu daha azdır? Basit bir soru, kolay bir soru. Nüfus yoğunluğu arkadaşlar tabii ki Türkiye'de genelde kıyıda, verimli tarım toprakları üzerinde, su kaynaklarına yakın alanlarda bulunduğuna göre buradaki tabirde dört numara buna uymuyor. Hem iç kısımda hem kurak, yağışı az ve geçim tarzı tarım faaliyetlerinin olduğu, toprağın çok verimli olmadığı bir mekandır. Cevabımız Denizli'dir. Yine haritalarla üzerinde belli noktalar var. Hangisinde toplu kırsal yerleşme daha azdır? Arkadaşlarım, kırsal yerleşmeler hem toplu hem de dağınık olmak üzere iki kısma ayrılabilir. Eğer arazi düz, su kaynakları da kıt ise toplu, arazi dağlık, su kaynakları da bol ise dağınık yerleşme olacağı için burada dağınık yerleşmeyi sadece beş numarada, diğer kısımlarda arazi ve su kaynaklarından dolayı toplu yerleşme diyebiliriz. O zaman cevabımız beş olacaktır. Türkiye'de tarım alanlarında verimi arttırmak için hangisinin yapılması yanlış olur? Bakalım. Yaz aylarının kurak geçtiği yerlerde sulama olayının arttırılması gayet tabii ki mümkün, güzel bir uygulama. Otlak ve mera alanlarının tarım alanlarına dönüştürülmesi. Şimdi her yeri ben tarım alanına dönüştürürsem mantıklı olmaz. Tarım yapılabilecek yer var, yapılamayacak yer var. O yüzden zaten tarım yapılamayan, yükseltisi fazla olan yerlerde otlak ve mera alanlarının tarıma dönüştürülmesi sıkıntılı olacaktır. Çünkü mera ve otlaklar, çayır dediğimiz kesimler yüksek yerleri kapsadığı için pek fazla tarımsal anlamda bir gelir elde edemeyeceğiz. Bu yüzden bu yanlış bir uygulama olur. Tarımda makine kullanımının yaygınlaşması, daha kısa sürede işlerin yapılması ve daha fazla ürünün elde edilmesi anlamında iyidir. Tarım ürünlerine zarar veren böceklerle mücadele edilmesi önemlidir. Toprakta eksik olan minerallerin gübre ile tamamlanması da mümkündür.
Türkiye ekonomisinde enerji nakil hatlarından gelen gelir miktarı önemli bir paya sahiptir. Niye arkadaşlarım? Çünkü Türkiye'nin jeopolitik konumu çok güzel bir yerde. Asya, Avrupa ve Afrika arasında tampon bir bölge durumunda. Dolayısıyla bir tarafta para, bir tarafta petrol ve doğalgaz olduğuna göre ortasındaki Türkiye'den bu boru hatlarının geçirilmesi stratejik açıdan çok önemlidir ve gelir anlamında bize çok büyük fayda sağlamaktadır. Yani soruya göre bunun temel nedeni nedir dediğine göre cevabımız coğrafi konum olacaktır arkadaşlarım. Ülkemizin ortalama yükseltisinin fazla, yer şekillerinin engebeli olması, karayolu ve demiryolu yapım maliyetinin yüksek olmasına neden olmuştur. Tamam. Buna göre ülkemizde aşağıda verilen yerlerin hangileri arasında aynı uzunlukta ve aynı genişlikte yapılacak olan demiryolu maliyetinin daha düşük olması beklenir? Arkadaşlarım, Karadeniz ve Akdeniz'de Karadeniz'in orta kısmı hariç kıyıdan iç kısımlara geçişlerde maliyet artmaktadır. Çünkü dağları delmek zorunda kalacaksınız. Ama İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu gibi yerlerde maliyet düşüktür. Ege bölgesinde ise dağlar kıyıya dik uzandığı için kuzey-güney yönünde değil de doğu-batı yönünde bir yol yapım çalışmasında maliyet gayet tabii ki düşük olacaktır. Burada düşük olması istenmiş dediğine göre cevabımız İzmir-Afyon arası olacaktır. Yukarıda verilen havalimanlarımızdan hangilerinde sadece iç hat seferi yapılmaktadır? Yani bölgesel hava alanından bahsediyor arkadaşlarım. Burada bize düşen uluslararası yurt dışı sefer yapan havalimanlarını bilmek. Trabzon ve Bursa yurt dışı sefer yaptığı için bu ikisini elediğimizde geriye Ağrı ve Merzifon havaalanı kalmaktadır. Cevabımız Bursa. Hidroelektrik, güneş, rüzgar enerjisi santrallerinin üretim miktarı iklim özelliklerine göre değişir. Evet, dört verilen enerji üretim tesisinden hangisinin üretim miktarı yıldan yıla değişkenlik göstermektedir? Bakalım, Oymapınar bir barajdır arkadaşlar. Yukarıda anlatıldığına göre hidroelektriği almamız gerekiyor. Evet, bunu aldık. Yatağan, Muğla Yatağan arkadaşlar linyittir. Bunu almayacağız. Alaçatı İzmir'deki rüzgar türbünüdür, alalım. Hamitabat doğalgazdır, almayacağız. O yüzden Oymapınar ve Alaçatı bizim cevabımız olacaktır. Uygarlıklar beşiği olarak bilinen ülkemiz kültürel zenginliklerin yanı sıra doğal güzellikleriyle de çok fazla sayıda turizm değerine sahiptir ki çok şükür arkadaşlar. Ülkemizin aşağıda verilen turizm değerlerinden hangisi doğal güzellikleri arasında gösterilemez? Peri bacaları kendi kendine oluşmuş, sel suları tarafından oluşturulan bir doğa harikasıdır. Dünyada eşi benzeri olmayan yerler ülkemizde bulunmaktadır.
Ayder Yaylası yine yükseltiden dolayı oluşan doğal bir arazi yapısıdır. İshak Paşa Sarayı insan eliyle yapılmış bir eserdir. Dolayısıyla bizim cevabımız burada İshak Paşa Sarayı. Pamukkale travertenleri yeraltı kaynak suları tarafından oluşturulmuş havuzumsu bir yeryüzü şeklidir. Denizli, Pamukkale, Van, Başkale, Antalya, Aksu gibi travertenleri meşhur olan illerimiz vardır. Cennet cehennem obrukları yeraltı suları tarafından oluşturulmuş mağaraların tavanının çökmesi sonrasında oluşan çukurlara dediğimiz bir ibaredir. Obruk, bu da doğaldır. Arkadaşlarım cevabımız Ceyhan olarak bilinir. Teşekkür ediyorum. Denememiz bitiyor. Son bir sorumuz var. Aşağıda verilen turizm değerlerinden hangisi harita üzerinde işaretlenen kentlerden birine ait değildir? Mevlana Türbesi Konya'da, bakıyorum bu illerden bir tanesi yok. Selimiye Camii Edirne'de, Efes Antik Şehri İzmir, Aspendos Tiyatrosu Antalya, Akdamar Kilisesi Van'da. Dolayısıyla bizim burada olmayan Mevlana Türbesi'dir. Arkadaşlarım eğer full yaptıysanız sizi yetiştirene de size de helal olsun. Hocanıza da helal olsun. Bir dört arası yanlış yaptıysanız biraz konu tekrarımız gerekiyor. beş ve daha fazlasıysa biraz daha üzerine durup destek alarak çalışabiliriz. Konumuzdaki eksiğimizi giderebiliriz. Allah'a emanet olun. Üçüncüsünde görüşmek üzere. Takipte kalın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.